Ey güzel Allah'ım, sana sonsuz teşekkürler. Bana bir meleği layık gördüğün için.
Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayan dostlarımız, arkadaşlarımız bize neler söylüyor baksana aşkım.
Yanımda sen varsın, kalbim, nefesim, her şeyim.
Ben Hafiz.
Ben Sanımım.
Aşkım, bugün ayın kaçı?
yirmi sekiz Ocak iki bin on yedi.
Aşkım ya, bugün Esra ile İlhan'ın birinci yıl dönümüymüş, doğru mu?
Evet aşkım, onlar bugün birinci yılına girdi. E, dilerim bir ömür mutlu olurlar.
Ben bacanağımı İlhan'ı çok seviyorum.
Ben de Esra'mı çok seviyorum aşkım, bir tane.
O zaman
Bir ömür
mutluluk
ve aşk
onların olsun.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Ben Lorişka, yani Lora, Enişte ve Bellissima. Size şiir yapacağım demiştim. Ben sözümde durdum. Gel ey sevgili, istersen yar ol gel, istersen yara. Ne gönlümün derdini sor bana, ne sararan yüzümü sor. Ey gönlümün sol yarısı, aklıma koydum seni, aklım almadı. Kalbime koydum seni, sana doyamadım. Arşımın aşkı yar, aşk sandığın kadar değil, yandığın kadar. Ee, Bellissima, bugün günlerden yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi. İlhan'ın sana küçük bir mesajı varmış. İlhan Esra'yı seviyor. İlhan Esra'yı seviyor.
Merhaba, ben Suyu Düştü. Esra'cığım seni çok seviyor. Enişteyle birinci yılınızı kutluyor. İnşallah nice ikiler, üçler, beşler yıllarınız olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Her zaman mutlu olmanız dileğiyle. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Ben Ahmet, İlhan Kanka, Esra Yenge, her şeyden önce kalbi, gönlü güzel insanlar. Bugün sizin birinci yılınız. İnşallah nice nice yıllar olması dileğiyle. Birinci yıl dönümünüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Ben Erkan. EsRa ve İlhan nice güzel yıllarınıza. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
İki kelimemden biri sensin, düşünebilir misin beni sensiz? Sana olan aşkımı bir görsen
Merhabalar, ben Bomonti. EsRa ile İlhan kardeşlerimin yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah sonsuza kadar beraber olursunuz. Bu en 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 içten dileklerim. Allah'ım sizleri tüm kötülüklerden korusun inşallah diyorum. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Varsan uyandırmasın kimse bu rüyadan.
Ben Mehmet. EsRa ve İlhan'a birinci yıl dönümlerinde mutluluklar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Ben Fatih. EsRa, İlhan seni çok seviyor. Sen de İlhan'ı çok seviyorsun. Bunu biliyorum. Nice birlikte mutlu yıllara. Yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Kırma beni, oldum bak deli dünyalara.
Ay, bugün yine özel günlerden bir tanesi. Ben nedense özel günlerde şiirler okuyup, şarkılar söyleyip, böyle çok çok e, sihirli sözler kurabilen bir insan değilim. Sevgimi de, değerimi de hep içinde yaşayan bir insanım. Yansıtabildiğim kadar yansıtıyorum diye yansıtıyorumdur inşallah. Esra'm, sanalda tanınan ismiyle, nickiyle Belisimam. Bebeğim, sen benim sanala başlamama, bu güzel ortama katılmama e, neden olan insansın. Bizim tanışmamız, bizim e, birbirimize yaklaşımımız çok başkaydı. Ben seni gerçekten çok seviyorum. Kader altmış birin olan şu büyük kalbimde senin de çok çok ayrı bir yerin var. Mutluluğun ee, tam olsun demiyorum. Zaten mutluluğun tam. Allah önce sağlık versin. Sonra kalbe ilaç aşk. Aşk derler ya. Sen o aşkı öyle güzel devam ettirdin ki. Bir yıl. Gerçekten örnek olacak bir çiftsiniz. İnşallah bundan sonra da hani yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi var ya, bundan sonra da nice iki bin on sekizler, iki bin on dokuzlar, iki bin otuzlar, kırklar, altmışlar, yetmişler diyemeyeceğim. O kadar yaşar mısın bebeğim bilmiyorum. İnşallah yaşarsın, ben de görürüm. <laughs> Hep beraber ee, görmek, geçirmek dileğiyle
Seni çok seviyorum. İlhan enişteciğim, seni de çok seviyorum. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Gerçekten de sanalda örnek bir çiftsiniz. Başta ben örnek alıyorum size. Mutluluğunuz daim olsun. Güzel yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın. Her zaman ağırlığınızı, her zaman insanlığınızı duruşunuzla, kalitenizle belli ediyorsunuz. İkiniz de hem örnek çiftsiniz hem örnek insansınız. Sizleri seviyorum. Mutlu yıllar.
Selam, ben Arda Bencedene, İlhan ve Esra. E, Birinci yılınızı kutluyorum. Nice yıllara inşallah. Mutlu olun, mesut olun. Sizi mutlu gördükçe biz de mutlu oluyoruz. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Merhaba, ben Derya, Esra ve İlhan. Ebedi sevgi yolunda attığınız bu ilk adımda her gününüz birbirinizi daha çok severek ve birbirinizi daha çok bağlanarak geçsin. Hayat boyu mutlu ve huzurlu yaşayın. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Ben Melis, Esra ile İlhan bir yılınıza şahit olmaktan mutluluk duydum. Nice mutlu yılları geçirmenizi dileğiyle. Birinci ayın yirmi sekizi iki bin on yedi. Mutluluklar size.
Ben Bayna Kesimsin. Esra, İlhan seni çok seviyor. Ee, senin de onu sevdiğini biliyorum. Umarım e, birlikte uzun, mutlu ve huzurlu günler geçirirsiniz. Allah sizi ayırmasın. Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah. yirmi sekiz Ocak iki bin on altı.
Merhaba İlhan ve Esra, ben Güneş. Paylaştıkça çoğalan tek şey sevgidir. Birlikte gülebilme, ağlayabilme, sevinçler paylaşabilmeniz dileğiyle. Birinci yılınızı en içten dileklerimi kutlarım. Nice yıllara yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Ben Ramazan. Umarım bir ömür aynı yastığa baş koyarsınız. Eve gelince kapını umarım Esra açar İlhan. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Merhaba, ben Ruling, yani Ege. İlhan ve Esra ikinizi bir arada görmek, ilerleyen yıllarda bir ömür boyu beraber mutlu mesut olmanızdan yanadır. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Ben Sadık abiniz, e, İlhan'ım ve Esra'm. Bugün yıl dönümünüz. E, daha nice yıllar birlikte olmanızı dilerim. Allah tamamına erdirsin inşallah. E, gözlerinizden öperim. yirmi sekiz yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Esra, İlhan seni çok seviyor. Uzun yıllara başarılar dilerim ilişkinizde. Ben Serhat.
Ben Mandalin. Birlikte gülebilmek, gezebilmek, mutlu olabilmek, şaşkınlıklar ve sevinçler yaşayabilmek için, en önemlisi de birbirinizi hep sevebilmek için bol zamanınız olmasını diliyorum. Elleriniz ve gözleriniz hiç birbirinden ayrılmasın. Mutluluklar. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi Esra İlhan.
Bu kayıt burada uzar gider. Son noktayı ben koyayım. Seni karşıma çıkaran Yaradan'a binlerce kez şükrediyorum, hamd ediyorum. Bugünüm, yarınım, geleceğim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmayan dostlarımızın güzel dilekleri için hepsine teker teker teşekkür ederim. Hepinizi seviyoruz. Esra ile ben. yirmi sekiz sıfır bir iki bin on yedi.
Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum. Seninle hayırlısını diliyorum.